Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine abimin bahçesinden merhaba diyoruz. Akşam çok yağmur yağdı. Şimdi hava güneş açtı, yerler ıslak. Biz günümüze kahvaltıyla başlıyoruz. Buyurun kahvaltıya. Afiyet olsun efendim.
Hep de var ya, tipsiz olduğum gün denk geliyor.
Maşallah her şey bahçeden, semizotumuz var, maydanozumuz var.
Böyle süsleniyoruz, süsleniyoruz, gelmiyor.
Daha karpuz olmadı o yüzden <laughs> karpuz herhalde Adana karpuzu. Evet, yumurtalar da bizim tavukların yumurtası mı?
Evet, arkada tavuklarımız var. Evet, babam sağ olsun.
Keçilerin, ineklerimizden hepsi doğal.
Bizi doğal besliyor.
Afiyet şeker olsun. Gelinimizin de ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Hem basıyor hem de diyor ki ay pardon açtım diyor. Ben de dedim sana beyin alacağım dedim. <laughs>
Yani bana dedi ki zil çaldı, otomatiğe basma dedi. Önce kim o diye sor dedi. Ben de aceleyle koştum. Güya beyaza basacağım, kırmızıya bastım. Kapı açıldı, tınk.
Kim geldi?
<laughs> Su.
Ben mi? Ben geldim dedim.
Hayır hayır. Başka birisiydi o.
Kim gelmişti acaba?
Kimdi bilmiyorum herhalde.
Hala bilemiyoruz kim olduğunu.
<laughs> Yani girmesiyle
Ben olabilirim.
Yani girip bodruma giriyorsa da haberimiz yok.
çıkması bir oldu.
Gerçi benimkini sen açtın.
Sen değildin sabahtan.
Ha, benimkini sen açtın.
Sonra enseme bir tokat patlattı
Şey koysana.
Ay.
var ya. Frene bir bas.
Bak bana bir kere vursun öyle, bir daha araba hayatım biter.
<laughs> Bir karış falan kaldı.
Korkudan bir daha binemem.
<laughs>
Bu benim için travma.
Benim babam herkese bir tokatla öğretti.
Evet.
Ama vallahi ben yemedim.
Aa.
Ben de yedim oğlum şurada.
Vallahi ben yemedim.
Ben bile yedim.
Sen kazada yemedin mi?
Babamdan yemedim de abimden yedim bir tane.
He.
Almanya'da yedim.
Ha, öğrenirken de.
Abi abim öğrenirken 10 tane arabayı şey etti, halletti herhalde.
Ha.
Ne kadar?
En sakar bu öğrenmiş içimizde.
Adam yurt dışından geliyordu var ya, araba tamir etmeden dönemiyordu.
Bir de benim şoförlüğüme laf ediyor, utanmaz.
Uçuyordu kız.
Allah Allah.
Ama çocuktu canım o. Liseye mi gidiyordu? Belki öyleymiştir yani.
Abi hani bir mıcır tarlasında takla atmıştın ya.
Kendi çok öğrenmiş.
Ben?
Mıcır tarlasında.
Evet.
Arabaya falan vurdum hiç kızmaz ki.
Nasıl yapmıştın onu?
O yüzden kızmaz.
Ama var ya biz acayip korkmuştuk.
Babam bana bir hafta
Uçuyordu. Bir gün çatılara uçuyordu, bir gün
Ben hiç vurmadım biliyor musun?
Üstü de üstüne kurtardıydı.
şarampole uçuyordu.
Hiç vurmadım.
Babam var ya yalın ayak koştu, yalın ayak.
Gerçekten.
Ama bir gün aynayı vurdum ha. Şeyin orası var ya. Babam dedim ben buradan geçerim. Geçemedim. Bir girdim, aynalar şakıt diye kapandı. Şimdi oraya basıyorum olmuyor. Buraya basıyorum olmuyor. Babamı aradım. Baba dedim, ben dedim arabayı vurdum da dedim hani aynalar açın. Size ehliyet verenim ben dedim. <laughs> Sonra şurada da düğme var dedim. Oraya iniyorum olmuyor. Buraya iniyorum olmuyor. En sonunda bulduk, açtık. Öyle bir vurmuştum yani. Tek vurmam oydu. Aynaları. Bir daha hiç kaza yapmadım.
Ben terkleri görüyor musun? Şey gibi.
Ha?
Ekmek aldım
Acı
Babamın terkleri çeksene ha.
arada çalışıyor.
şey var ya, neydi o? Başına açtım ya.
O tarz benim.
Hemşire gibi.
Ama eşofmanı eşofmanlarıyla
<laughs> Abi yeni tarz mı? <laughs> Terliğin birisi beyaz, birisi mavi.
2022 2023 yaz
O
O
O moda moda o moda.
fashion. O eşofmanların takımı.
Ama bak bir saniye bir saniye bak.
Aa dur babamı bir çekeyim hele.
Terliğin birisi üst eşofmana uymuş.
Evet.
Öbürü de çoraplara uymuş.
Bekle bekle babamı bir çekeyim. 2022 fashion.
Evet, yeni trend terlik modeli.
Evet.
Tavsiye ederiz. Çok şık duruyor.
Sağ olsun şey, bizim şey sağ olsun.
2022 fashion. Çok şık baba.
Ne onun adı?
Pars.
Pars sağ olsun.
Ne yaptı diğerini? Attı mı?
Görevlere götürüyor.
Yok, Pars götürmedi, hırsız götürdü.
<laughs>
Hırsız köpek.
E baksanız belki oradadır.
Bulamadık, aradık ama.
Yapmaktan her zaman keyif alıyorum. Beni bindiriyor tamam mı hala? Ondan sonra baba diyorum sakin ol, gel yok kızım gayet güveniyorum sana diyor. Eli ama şeyde hep.
Soğuk elemesi.
Eli burada tamam mı?
Evet.
Yanında mı oturuyor?
Yanıma oturuyor. Ama belli gergin. Böyle baba sakin ol.
Baban iyice bizimkiler.
Yok kızım güveniyorum diyor. Yok kızım diyor. <laughs> Oraya öyle mi giriyor? Yok kızım. Baba diyorum buraya var şöyle.
Suyun yanından götürüyor mu?
Şey, tırın yanından geçiyoruz.
Ay. Babamla bir kere uzun yolculuk yaptım. Bir daha tövbe. <laughs> Geldiğimde bütün ağzım uçuktu korkudan. Tırlar mı üstümden geçti, <laughs> babam mı üstümden geçti. Ama ilk şeyimdi değil mi? Daha ehliyeti yeni almıştım o zaman.
Şehirler arası işte.
Evet, çok kötüydü ya.
Yaptı kaplarını.
Bu kadar. Evet, ilginç bir babam var. Öyle biz de onunla artık yaşamaya alıştık.
Evet.
Onu öyle idare ediyoruz. <laughs>
<laughs>
İkisi yerini aldı.
Ya bak tiplere bak tiplere. <laughs>
Evet, orayı bip yaptım.
Bir de araba vermiyor gerizekalı. Bir daha desene çirkinsin.
<laughs> Millet diyor kızın araba vermiyor diyor. Doğru söylüyor.
Baba bir dahaki deminki tonlamayla aynı şeyi söyler misin?
Söyleyemem.
<laughs> Orayı bip yaptık.
Bak birkaç kişi şunu Selman.
Nerede abi?
İşin suretleriniz birkaç kişi.
Evet.
Ben de silkele vereceğim ona göre.
Onlar gelsin. Hepsi.
Öyle yapalım ha.
Evet kıymetli dostlar, dutlarımız oldu. Şöyle olanlardan toplayacağız.
Kızım sık sık ha şurayı. Bak şuraya şuraya bağlansa ben de ziyafet eder.
Bazı yuvarlayalım. Bak bak şu hepsi. Silkelemek lazım onu. Bak şurada bir şey oldu Selman.
Hangisi? Evet abi, o çok güzel olmuş.
Ha onun için şey, şunlar daha var da.
Aha.
Oğlanla toplayalım şimdi. Yağmur gelmedi gel toplayalım.
Kız sonra nereden açıklamasını yani.
Ama ya bırak düşer düşersin. Daha sen değil mi?
Oraya alttan sıkılar.
Şuna buraya toplamış, buraya inivermiş he yavrum.
Aa, orada çok güzeller var.
Nerede?
Yerde.
Ya batmış ya şey çamur olmuş ya.
Yeni dökülmüşler.
Ona işte ona dökülmüş de buna oradan ya bu şey indi, yer indirivermiş oraya. Şuraya indirivermiş yer bak.
Şeyin altındakiler çok güzel. Dur ben şeyi kapatayım da.
Ya.
Vermiş, vermiş.
Onu sonra şey oluyor. Gözü gibi. Kız gibi.
Vişnelerimiz oldu. Vişne topluyoruz. Sizlere reçel yapacağız. Şöyle olgunlarından, sap kısımlarından koparıyoruz. Bunlar da geliyor.
Yani şimdi. Bak şu ağacı daha iyi.
Hangisi?
Bu ağacı bundan daha iyi. Değil mi? Değil mi?
Bu mu daha iyi?
Daha iri değil, iri.
Ha.
Yani toplamadı, oraya ekler.
Bir de saplarıyla toplamak gerekiyormuş.
Evet.
E tabi sapıyorsun toplayacağız.
Bir dört güzel.
Şu ağacı niye kestik? Kurudu mu yoksa?
Olur ana.
O neydi?
Biraz ağacı da. Onu çekeceğim oraya ceviz dikeceğim.
Kökünü mü çıkaracak?
Çökeceğim, çıkacak komple.
Var mı kökünde?
Birden gaz açmadı, gaz açacağım. Orada öyle büyük olur, bak bu da gidiyor. Ceviz bu, bak bu da gidiyor.
Hangisi benim kahvem?
İstediğini al, hepsi şekersiz.
Anam erkek.
Allah.
Erkek.
Aa! Bu benim kahvem mi?
Hı hı.
Sana ayak alacağım.
Al. Sen karşıya geç.
Ben geçeyim oraya.
Ortanın kaymağı da çok güzelmiş.
O Konyalı değil ki. Çok güzel değil mi? Muhteşem gerçekten.
Bunu biz
Niye öyle diyorsun anama?
Ha? Şimdi ben zaten yemeyecektim.
Hı.
Şimdi merak ettim.
Bazlamayı şeyi yerken hiç demiyordun. Yemeyeceksin diye.
Afyon'a gelirseniz muhakkak Afyon kaymağı yemeyi unutmayın. Bu neyle?
Ay bilmiyorum ki neyle.
Hindistan cevizli.
Hindistan cevizi var. Yok içinde bir şey de var.
Hindistan cevizli, içinde fındık parçaları var.
Güzel.
Gerçekten muhteşem.
Göz de görmüyor.
Hala bak etiket yaptım. Çok güzel olmuş.
Oo, muhteşem.
Abim niye orada?
Sırtını sağlam yere değmez.
Biz anamla şeydeyiz, paşa koltuğundayız. Orası amele koltuğu, burası paşa koltuğu. <laughs>
Şey müştemilat.
Gel gel.
Ay, o kareyi almam lazım.
Kız anamın kahvesi getirin.
Evet ya.
Evet.
Oraya çekemedim.
Baba. Anamın kahvesine gidelim.
Babaannem nerede baba?
Anamın kahvesi. Yürü anamın kahvesi.
Gülüp durman kız, ne gülüyorsunuz?
Anam, anam, anam.
Kız anamın kahvesine gülüyor.
Anama kaymak da getirelim mi?
<laughs> Bana misafir geldi Kezban. Şimdi buradan çıktılar, oraya gittiler. Onlar önce gitti, biz işte sonradan gideceğiz. Oo gittiler, verandanın
Babamın anasının kahvesi.
Gülün bakalım, yarısı da göreceksiniz.
He.
Şimdi işte yaparken.
Ha.
Anacığım aşk olsun, sana hiç güler miyiz biz?
Ona gülmüyoruz.
O çok tatlı
Bunlar amele koltuğu oturuyor, biz
Biz babama
görünüyordunuz, ona gülüyorduk.
patron koltuğu oturuyoruz.
gülüyoruz.
He.
Yani oğlumla o kadar tatlı görünüyordunuz ki.
Anamın kahvesini getirme. Yazık da benim
İsmail'le
Bayıldık.
Şey, Angeli bana bitti muhabbet.
Evet kıymetli dostlar, analı oğullu kahve içiyorlar.
Yok mu? Hayatım boyunca kimseye yapmadım biliyor musun?
Keyfiniz bol olsun, Allah muhabbetinizi arttırsın.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Oy canım abim benim.
Biz amele koltuğunda oturun, bura patron koltuğu burası.
Pamuk anacığım. <laughs> Evet burası patron koltuğuymuş. Burası da <laughs> bizimkilerin amele
Amele koltuğu.
Betty'mi çektin mi Betty'mi?
koltuğu. Şey karpuzunu mu?
Betty, Betty.
İnşallah manası.
Oy kuzum benim, tatlım.
Şöyle.
Allah'ım Allah'ım, siz birbirinizi mi seviyorsunuz, oynuyorsunuz ya? Aferin size.
Söyle ona.
Oy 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 oy.
Evet.
Ay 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 ay.
Kalmadı, bulamadılar. Yok yok.
Ha sen ona de o adam bunu geri yapar.
Sen elektrikçiye söyle. Müsait ol.
Bulmasa buraya olan gelecek, olan gelecek.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Oy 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 oy.
Ben öyle dedim.
Oyna abisi oyna.
Ben kardeşim de bunu abim istedi de sen onu getir.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel oğlum oğlum oğlum. Hadi gel bakalım. Anne babaanne.
Gel şöyle dur hadi.
Gel gel seveceğim gel. Gel. <laughs>
Kars.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Betty, Betty gel bebeğim, Betty.
Beti gel. Gel gel gel. Ay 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 ay.
Betty bebeğim.
Ayağıma basmayın ama acıtıyorsunuz. <laughs>
Sakın o kadar batmamış.
Hangi işi seveyim, hangi işi? Ha?
Kim?
Annem uyuyor mu?
Aha.
O taraf.
Buraya tutsana.
Ya bir şey söyleyeceğim. Toplamak.
Tamam sen şunu tut alacağım.
Oraya örtü getireyim mi?
Bence toplamak yerine burada dalından yemek daha mantıklı.
Hayır babam şey yapın dedi.
Baban mı?
Tut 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 çekti şöyle. Tamam Şaziye. Evet dutlarımızı silkeliyoruz.
Menderes nerede?
Abim nerede yok. Herhalde.
Annem güçlü kollarıyla.
Sen şunu tut ben yapayım.
Çok gelme. Yuvarlanır gider. Azıcık şöyle şey kalsın.
Kezban halam güçlü kollarıyla şimdi dut ağacının kökünden.
Olmaz ya. Bir şeyle vurmamız lazım. Olmaz olmaz öyle.
Evet, ağaca çıkarım ben. Evet gördüğünüz gibi <laughs> ağacı
Aa, şunlar da düştü.
Pencerem al.
silkeleyemedik.
Kız çeki bak ben çıkayım oraya.
Hayır hayır başkayım.
Şu adamı yoldan çevirelim de sırtı şöyle. Aa, İsmail Enişteme benziyor. İsmail Eniştem başka bir hatun da gelmiş buraya. Hemen benim canımı yetiştirmem lazım.
Ay çamur.
Şey.
O teminki sopa nerede? Bak şimdi düşecek.
Evet Tarzan Kezban. İnşallah düşmem. Ay şunlar çok güzelmiş.
Ay vişne çok güzel. Bademe bak bademe. Bak seni yerim ha.
Biraz böyle şeyli vurman gerekiyor.
Ya 2 dakika bekle mi?
Tüm gücümle yapıyorum.
Ne yiyorsun sen? Sen ne yiyorsun?
Ayağınla vuracağım, vuracağım, sallamayacağım.
Kiraz takalım mı ki kulakları? Takalım mı kiraz?
Şimdi patır patır kafama dökülüyor. Sakın vurma.
Kiraz? Ha, vişne pardon.
Şu yeni düşenleri bir alayım da.
Kıymetli dostlar, dutlarımızı ve de vişnelerimizi topladık. Bir hafta sonra daha çok toplayacağız. İnşallah tam olgunlaşmamışlar. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.